Excel'e yılları ve karbondioksit miktarlarını iki bin on iki yılına tablodaki verileri giriyoruz. Girdikten sonra şu şekilde seçiyorum. Seçtikten sonra ekleden grafik alanından dağıtım grafiğinden şunu seçeceğim. Bunu seçtikten sonra verilere baktığım zaman bunun bir doğrusal grafik olduğunu hemen anlayabiliyoruz. Şu şekilde grafiği seçiyorum. Sağ tuştan eğilim çizgisi ekle. Eğilim çizgisi ekledikten sonra doğrusal olacak. Bana grafik üzerindeki doğrusal fonksiyonumun denklemini vermesini istiyorum. Ve R kare değerini de görmek istiyorum. R kare bir uyum indeksi. bire ne kadar yakınsa tahmin o kadar gerçeğe yakın olur. Dolayısıyla sıfır virgül dokuz yüz doksan altı iyi bir R kare değeri. Fonksiyonumuz da bir virgül yedi yüz elli x eksi üç bin yüz otuz üç. Burada x yerine iki bin otuz ve iki bin elli değerlerini yazarak gerçeğe yakın bir tahminde bulunabiliriz.